Karşılaşma bulundu.
This?
Yozgat kanka.
Kayseri.
Yok. Ne görecekler?
Bu ne oğlum?
Dolduruyorum.
Kanka can var mı? Kanka sürekli wallbang yiyorum ya.
Gözlerini kapatalım.
Sola bak istersen.
Ne? Ne?
Sarmal bomba yolda.
Hemen açma bulut, bekle. Zehir geçince açarsın sen.
Taretimiz gitti.
Bekle.
Sarmal bomba çıktı.
Aç öbürünü de.
Aç.
Yok yok, başka yok.
Çözemeyecek. Helal lan.
Kanka 5 canım vardı ya.
Birini buldum. Ne görecekler?
Oğlum nereden sıkıyor?
Gözcü yerleştiriliyor.
Kanka bekle bekle bekle.
Kill var mı?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Bye. Have a great time.
Çık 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 çık. Çık çık.
Hukka. Hukka var kanka. Zıp indi, sağ, hukka indi kanka.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Kanka nereden sıkıyor ben görmüyorum. Bunlar sürekli sıkıyor, farkında mısınız?
Ben de bilmiyorum.
Kaç kaç.
Kanka bunlar wallbang sıkıyor sürekli bak. Yemin ederim kaç defadır sizin başınızda.
Ben de yemin ederim.
Kanka adamlar sürekli, ben anlamadım ya.
Bir düşman kaldı.
Yarısı çözülen.
Kanka
Gitmedim lan.
Ay, helal helal.
Gidin abi line-up'a. Arkadan gelecekler.
Arkaya dikkat Reyna.
Girdi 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 seç girdi.
Bir düşman kaldı.
Aa, sola bak, sola burada.
Eksi 39.
Yok.
Kanka patlatma Şahin'i.
Yok.
Kaçış yok.
Nice.
Kanka çok garip bir oyun.
Ace mi yapacaksın?
Raze var.
Bir düşman kaldı.
Git yap hadi. Vurmadım bak bilerek.
Sarmal bomba yolda.
Aynen.
Vallahi vurmadım.
Sarmal bomba yolda.
Nice.
Alamadık ya.
Kur Akay.
Tutmadı.
Aa benim
Oğlum bende değil bomba. Sen kur.
İki ama.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ya, sıkılmadım. Çık girme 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 girme.
Öldüm ben.
Ya.
Benim canım 30.
Ulan bu ne oldu?
Gözcü yerleştiriliyor. Dikkat dikkat.
Beyler adamlar Şahin yapıyor.
Güzel.
Arkada arkada.
Taretimiz gitti.
Çok iyisin.
Bir şey söyleyeyim mi? Reyna yaptım böyle.
Aa side side. Şeyin üstünde kutunun.
Spike B'de düştü.
Al.
Komm ortaya, ortaya back, ortaya back.
Çık vur vur. Too short, too short.
Solunda. Ha döndüler.
Gel gel. Side boş, side boş, side boş.
Koş koş koş.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Sarmal bomba yolda.
Kamerayı kır.
Sarmal yolda.
Spike yerinde.
Ultini at bence direkt.
Geri sayım başladı.
Helal oğlum.
Reyna hadi oğlum hepsini vur. 6 vur 6.
Bir tane daha var. City city.
Sol aşağı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sessiz.
Kırmasın sarmalları.
Sarmal bomba çıktı. Taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı.
Helal lan.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Çok helal.
Hesabım
Aa, bu takım ne böyle ya?
Bana bir tek bunu yapabilir.
Ya sikeyim senin şansını ya.
Short da gelecek kanka. Net.
Kanka bir tane CT vardı. Bir tane CT vardı.
İşi bitti.
Buz üstü.
Sayım başladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phantom büyüktür. Vandal abi.
Gitti taret.
Sarmal bomba çıktı.
Biraz yaklaş kanka.
Bir düşman kaldı.
Ha, ikisi de bu.
İki Alık.
Git git, diğeri de orada.
Sarmal bomba çıktı.
Lan gidip vursana. Vurma amına.
Tek tabanca.
Çok manyak ya.
Adam kill almayı reddediyor.
Burası burası. Kaldırma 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 kaldırma.
Evet.
Oku kır, oku kır, oku kır.
Sarmal bomba çıktı.
Bu nasıl bir ok olmadan map'in dışına atmış.
Kanka yine
Takımdaki sovaların okularına benziyor.
A var.
Cage'de cage'de.
Spike yerleştirildi.
Botu geri çekiyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada kanka.
Last cage.
Çöz kanka. Ne? Nerede oğlum bu?
Burada burada burada. Çöz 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 çöz.
Çöz oğlum çöz.
Tamam da ya.
Kan çözsen çözerdin.
Ayakta kalan son oyun.
Yine çözeriz lan.
Çözdüm çözdüm.
Burası var. Bekle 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 bekle.
Buldum. Alarm botu düştü. Sarmal bomba çıktı.
Yapma.
Kanka 114 84. Sage 84.
Spike bende, Spike bende. Mustafa TP at.
Spike B'de düştü.
Raze 114. Sage 84, Raze 114.
Bir düşman kaldı.
Tamam kanka 114.
Şahin uçtu. Sen mi beni geçecektin?
Ananı.
Şahin uçtu.
Ha pardon.
78 vurdum.
Kapatacağım.
Can heal yapamaz.
Geçti biri la şey lan.
Bot dönüyor.
Oğlum silahtan ekranı göremiyorum ama. Kocaman silah.
Ha. Şey de var, hamam da var.
Spike A'da düştü.
Yusuf hamama gitsene.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Spike A'da. Şahin uçtu.
Çok iyisin lan.
Lamba dikkat.
Şey Heaven altı var Yusuf.
Bir düşman kaldı.
Bunu oğlum.
Bu nasıl bir silah amına?
Nerede?
Spike A'da düştü.
Bilmiyoruz kanka.
Şerif'le oynarım daha.
Yok yok o kadar da değil lan.
Hepsi mi öldü?
Ha burası var, burası var.
Buldum. Alarm botu düştü.
Nereye gittin oğlum?
Belki cepheyi. Sen niye bana geliyorsun?
Sarmal bomba.
Kanka belki adam orada pusuyordur, seni bekliyordur diye çıktım ani.
Yok lan manyak mısın? Böyle şeyler yapar mı adam?
Kanka wallbang yemin ederim. Heal, can ver, can ver, can ver. Öleceğim.
Spike B'de düştü.
Can ver, can ver.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Adamlar wallbang yapıyor.
Kolay oldu bu. 71 yap mesela.
Sarmal bomba yolda.
76 yap.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
Yapma be Merdo.
Ben dönmeyeceğim ya, sıkıldım.
Geçti biri. Biri lamba.
Bir arkalamışım fena kanka.
Yanında, hemen yanında. Site 2.
Ben dönmüyorum.
Gel gel kanka, A'dalar. Heaven altındalar. A Heaven altı.
Tamam.
Çok iyi oldu bu kill senin için.
Dönüyorlar mı?
Bilmiyoruz.
Bir düşman kaldı.
O ne? Aa, o da orada. Harika.
Cici.
Savunucular kazandı.
Evet, herkes eline birer tespih alsın.
<sighs>